Arkadaşlar kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bir motorlu bir tane Polo'muz var. Araç e, İstanbul'dan buraya geldiğinde e, yolda hararet yapmış. Müşteri de sebebi bilmiyor tabii. Biz sağını solunu kontrol ettik. Devir daimini olmasını burasını. Dedi ki devir daimi yeni değişti dedi. Devir daim. Bunun devir daimi arka tarafta farklı bir kayış aktarmasıyla çalışıyor arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz gibi şöyle. Hortumlara baktığımızda termostat açmıyormuş gibi, devir daim yapmıyormuş gibi iki hortum da soğuktu. Buradan da su atınca biz conta yanmıştır diye düşünerekten hani sağını solunu sökerken birkaç yerini söktük. Devir daimin kayışının koptuğunu fark ettik. Tabii e, şimdi bu tarz işlemlerde ilk önce devir daimin kayışına bakmayı tavsiye ederim. Bu müşteri e, bunu değiştirdiğinde, bu devir daimi değiştirdiğinde aracın antifriz koydurmamış. Donunca bunu kopartmış tabii haliyle. E, bu da kopunca çözülse bile devir yapmıyor. E, sizin de bu tarz bir şeyle karşılaştığınız zaman veya bu devir daimi söktüğünüz zaman kayışa bakın arkadaşlar. Pahalı bir şey değil. üç kuruşluk kayış. Bunu değiştirin yani. Kopup da yolda kalmaktan iyidir. Gördüğünüz gibi. Kayış burada. Şuradan şu şekilde. Yani bunda herhangi bir sentezi falan yok. Dişli, dişli olmasına bakmayın. Buradan şöyle takılıyor. Buradan da buraya takılıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Devir daimin gücünü eksantrikten sağlıyor. Takarken bunu her devir daim değişiminde değişmenizi tavsiye ederim. Ee, bunu yapan usta beni aradı. E, kayışta bir şey yoktu falan filan. Ben devir daimi değiştirdim. İşte kayışı değişmeye gerek yok falan ama işte kopmuş bu da. Hatta bununki ondan dolayı kopmamış olabilir. Donmuş da kopmuş olabilir ama bilginiz olsun, bu tarz e, termostat açmıyor diye düşündüğünüzde hortumların ikisi de soğuk olduğunda kayışa bakmayı unutmayın. Bu önemli bir unsur. Arkada bir de alışkın olduğumuz bir aktarma yöntemi değil. Alışkın olduğumuz bir aktarma yöntemi değil kayışla. Genelde e, triger kayışından ve dış aksesuar kayışından aktarıldığı için burayı insanlar pek e, düşünmüyor olabilir. Bu da aklınıza bulunsun. Bu tarz videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.